Kaza sonucu omurilik felci oldum. Balkon perdesi takarken dengemi kaybetme sonucu üçüncü kattan aşağı düştüm. İlk önce beyin kanaması geçirdim. Dört sene önce her şey çok başkaydı. Hani derler ya, hayat sen başka planlar yaparken başına gelenlermiş. En çok istediğim şey tekrardan bisiklete binmek. Belki çok zor, belki çok zaman alacak ama bu hayatta en çok istediğim şey o. Düşeceksem de bisikletten düşeyim, sandalyeden değil. Bazı insanlar bazı şeyleri yapmak için üşenirler ya. Ne bileyim, bir bardağı buradan alıp oraya koymayı, çok affedersiniz lavaboya gitmeye üşenmek gibi. Biz onları yapabilmek için çok çalışıyoruz. Bunu hayal ediyoruz. Kendi ayaklarımızla lavaboya gitmeyi, yemek yapmayı, hani herkese seslenmek istiyorum. Asla hiçbir şey için üşenmeyin. Bu hayatı yaşamaktan asla üşenmeyin. Sizin üşendiğiniz hayat bizim en büyük hayalimiz.